Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Ya da Fenerbahçe'nin gündeminden bugüne yansıyan, yerli ve yabancı basına yansıyan haberler neler? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Fenerbahçe'de gerçekten derbi mutluluğu var. E, kritik bir haftaydı. Galatasaray'ın kazandığı, Adana Demirspor'u yendiği haftada bir derbi beraberliği ya da derbide kaybedilecek bir puan Fenerbahçe'nin liderliğini elinden alacaktı ya da liderlik Galatasaray'a geçecekti. İşte böylesine kritik bir süreçte Beşiktaş karşısına çıktı Fenerbahçe ve <clears throat> oyunu baştan sona kadar domine eden tarafın Fenerbahçe olduğunu söyleyebiliriz. Hatta pek çok yorumcuya göre, ki bana göre de öyle, maçın sonucunun böyle dört, beş, altı gibi rakamlara gitmemesi tamamen Mert'in başarısı birincisi. İkincisi de Fenerbahçe'nin oyuncularının son vuruşlardaki zaman zaman tercihleri, tercih hataları diyebiliriz. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Tabii bu maç sonrasında özellikle Avrupa basını da Fenerbahçe'yi gündemine taşıdı ve Fenerbahçe'nin oyuncularını da gündemine taşıdı. Fenerbahçe'de transferle ilgili çalışmaların da devam ettiğini söyleyebiliriz. E, Santrafor bölgesinde Batshuayi'nin yerine iki aday belirlendi. Bu iki aday üzerinde çalışmalar devam ediyor. Bunu söyleyelim. <clears throat> Bir başka önemli konu da e, eğer Rade Krunic konusunda bir kriz oluşursa işte o oyuncu tekrar öne yazıldı. Onunla ilgili gelişme de olacak. Fenerbahçe'nin iki oyuncusu gerçekten de Avrupa'da çok fazla göz önünde ve rakamları da otuzlu kırklı rakamlara doğru yükselmeye başladı. Evet, şöyle bir toparlayacağız. Stoper bölgesindeki çalışmada da küçük bir kriz demeyeceğim de küçük bir olumsuzluk ya da olumsuz bir haberden bahsetmemiz gerekiyor. Ama çözümlenemez değil. Onu da özellikle vurgulayalım. Şimdi dün akşamki maça dönelim. Biraz onunla ilgili bazı cümleler kullanalım. Bir kere maçın yıldızı gerçekten de hani Fenerbahçe'de kötü oyuncu yoktu ama maçın yıldızı Ferdi Kadıoğlu'ydu. Kötü oyuncu yoktu derken de Samet'i bir ayrı bir yere koymam lazım. Şunun için söylüyorum. Yani maç içerisindeki performanslar başka bir şey ama her maç, özellikle büyük maçlarda bu tür kritik hatalar yapması Tekrarlandığı sürece Fenerbahçe'nin geri dönüşlerinde sıkıntı olabilir. Onu özellikle söyleyelim. Nitekim de e, maç bir bire geldi. E, sonrasında yani o penaltıyla ki e, orada hem Djiku'nun hatası var hem e, Samet'in hatası var. Burada sorun Djiku'nun hatasını bir kenara bırakmamın sebebi şu. Samet'in hani uçan bir balık gibi e, hani Yunuslar var ya böyle uçuyor, onun gibi rakibin üzerine gelmesi. Böyle olursa, bu şekilde devam ederse hem Fenerbahçe'de hem de milli takımdaki yerini kaybedecektir. Onu özellikle söylemek isterim. E, Dzeko dedi ki e, çok iyi oynadık dedi. E, yani ikili mücadelelerde de mükemmeldik. Kendi hatamızdan bir penaltı golü yedik dedi. İşte o kendi hatamız dediği Djiku artı e, Samet'in hatası, ama ben Samet'i şöyle hatalı görüyorum. Tabii ki Djiku'nun verdiği pas hatalı ama Cenk'in karşısında ayakta kalması gerekiyor. Bunu söyleyelim. E, Szymanski'de o pozisyon nasıl kaçtı bilmiyorum. Kaptanımız çok iyi pas verdi diyor. İkinci yarıda bir pozisyon var ve gerçekten de e, inanılmaz bir rakama ulaştı. Onu özellikle söylememiz lazım. Szymanski'nin rakamı e, double double oldu. Yani on bir gol, on asist, ya olağanüstü bir rakam. E, gerçekten de kariyer rekorunu kırıyor ve Moskova'da da çok ciddi bir şekilde e, onun dokuz milyon yedi yüz elli bin euroya gönderilmesi konusu yöneticiler arasında ciddi bir tartışmaya, Moskova'da e, tartışmaya neden oldu. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi şöyle devam edelim. E, tabii ki maça yönelik bir kere Fenerbahçe tam dokuz yıl sonra ligde deplasmanda <coughs> pardon Beşiktaş'ı yenmiş oldu. Onu özellikle söyleyelim. iki bin on dörtten bu yana ligde kazanamayan bir Fenerbahçe vardı. E, bu, e, bu, bu şanssızlığı mı diyelim ya da bu başarısızlığı ortadan kaldırmış oldu. Onu özellikle söyleyelim ama maçın yankıları devam etti. Onu da söyleyelim de ondan sonra devam edelim e, transferle ilgili ya da başlıklarda verdiğimiz konularla ilgili. Atilla Karaoğlan'la ilgili T F F'ye bir başvuru yaptı Fenerbahçe. Bir, e, maddeleri sayalım. Necip'in, Necip üç kez sarı kart görmeliydi, görmedi dediler. Üçüncü dakikada Szymanski'yi sakatlayacak bir hareket vardı. Faul bile verilmedi diyorlar. Yani Fenerbahçe'nin iddiası bu. E, Dzeko Bailly mücadelesinde faul ters verildi. Gerçekten o pozisyon da çok kritik. Eğer normal e, bir şekilde e, topu kurtarabilse ki faul yapan taraf e, kesinlikle Dzeko değildi. Belki de bir gol pozisyonu oluşabilirdi. altmışıncı dakikada Szymanski'nin penaltı pozisyonunun V A R'dan, yetmiş sekizinci dakikada Tayfur Bingöl'ün kırmızı kartı V A R'dan döndü. doksanıncı dakikada Bailly'nin elle oynaması yine V A R kanalıyla penaltıya dönüştü. Yani Özgür Yankaya maçın Eğri gemisini doğru sefer haline dönüştürdü. Atilla Karaoğlan da ne yaptı derseniz açıkçası çok şükür var demiştir herhalde. Öyle söyleyelim. Evet, genel anlamda bunu vurguladıktan sonra şöyle devam edelim. Rossi'den güzel bir haber geldi Fenerbahçe'ye. on altı maç beş gol altı asist, beş nokta altı milyon euroya satılmıştı. Şimdi bir euro değil tabii, özür dilerim. Amerika'ya gidince dolar oluyor. bir, bir milyon dolar da bonus geliyor Fenerbahçe'ye. M L S'te Columbus Crew takımı şampiyon olunca bir milyon euro geliyor. Eğer bir de satılırsa yüzde on beşte e, ikinci satıştan pay gelecek. E, Rossi yani burada Fenerbahçe formasıyla yapmadıklarını orada yaparak bir anlamda Fenerbahçe'ye kazandırdı diyebiliriz. Onu özellikle söyleyelim. E, Hollanda basınının bir haberi var. E, Voetbal diyor ki e, Avrupa'nın konuştuğu bir Fenerbahçe'den bahsetmiştik. E, Türkiye'nin zirvesinde Hollanda Ligi'nden giden iki oyuncu var. Tadic ve Szymanski diyor. E, haftanın, haftanın maçında onlar öne çıktı. Hatta e, şöyle söylüyor Voetbal, e, İstanbul derbisinin kahramanı Tadic. Bir attı, bir attırdı diyor. E, ve sonra tabii haberin içerisine fikri takip yapmışlar. Beşiktaş'ta ilgilenmişti ama o Asya'yı tercih etmişti Avrupa yerine diye söylüyorlar. Bunu da özellikle vurgulayalım. Benzer bir olay Szymanski ile ilgili de var. Szymanski'nin üç talibi olduğu Polonya basınına yansıdı. Biz de zaman zaman size burada iletiyoruz. Napoli, Manchester United ve Liverpool. Liverpool'la zaten e, Jürgen Klopp e, onu almak için her türlü çabayı sarf ediyor. E, almak için Ocak'ta alacağım diyor. E, Ocak'ta almak istiyorsan o zaman e, otuzlarla konuşmayacaksın, kırklarla, ellilerle konuşacaksın belki de. Onu da özellikle söyleyelim. Türkiye'den giden en değerli oyuncu olabilir Ferdi ile birlikte. E, onu da vurgulamamız gerekiyor. Şöyle devam edelim. Fenerbahçe'de gün geçmiyor ki bir Rade Krunic olayı olmasın, konuşulmasın. Tabii Fenerbahçe'de onun alternatifi de var ama Gazzetta diyor ki Mario Branco, ki Fenerbahçe'nin sportif direktörü, anlaştı diyor. Ama e, İtalyan basınından haberleri söylüyorum. E, Leon Sports e, ise ne diyor? Lyon devreye girdi. Lyon'a gidebilir. Çünkü Fenerbahçe e, anlaştı ama yani oyuncuyla anlaştı ama bonservis konusunda altı yedi milyon euro istiyor Milan. Buna karşılık Fenerbahçe dört milyon veriyor diyor. Yani burada, burada önemli bir nokta var. Buna karşılık bir başka haber daha. Corriere dello Sport'ta ücret pazarlığı devam ediyor. Fenerbahçe'ye yakın oyuncu diyor. Sonuç itibariyle on dört maç sekiz yüz doksan altı dakika oynadığını söyleyebiliriz. Ee, bir Rade Krunic e, Bir size şey yapabilirim, bir e, Rade Krunic kimdir'i yapabilirim. Yapayım da bari hiç olmazsa anlayalım. Bu kadar böyle pazarlıklar vesaire nasıl oluyor diyebilirsiniz. Bu arada tabii olmazsa ne olacak? Tabii dünyanın sonu değil. Florentino Luis konusunda da Fenerbahçe onu cepte tutuyor. Ön libero, Benficalı ön libero, Portekizli. Onu da özellikle bir kenara yazalım. Ama Rade Krunic ilk günden beri İsmail Hoca'nın istediği oyuncu. Onu vurgulamamız gerekiyor. Şimdi dönelim bir santrofor konusuna. Batshuayi'yi Kulüp Brugge ve Antwerp derken ki Kulüp Brugge'le anlaştığı söylenirken Genova'da talip oldu. Ama e, şöyle bir şey var. E, o giderse Fenerbahçe hamle yapacak. O hamle için de iki isim belirlendi. Bunlardan bir tanesi için çaba sarf ediliyor. Onu özellikle söyleyelim. E, Voetbal News'ın haberine göre e, bu isimlerden biri e, Timo Werner. Zaten daha önce de söylemiştik. Timo Werner'in ayrılmasına hem kişisel olarak hem de sportif direktörü vasıtasıyla E, vakıf olduk. Hem ayrılıyor, yani ayrılacağını kendisi de söylüyor Ocak ayında. E, bir yandan sportif direktör Ruven Schröder de bu konuda açıklama yaptı. Net olarak gidiyor dedi. Ocak ayında kiraya vereceğiz dedi. Çünkü formasını Openda'ya kaptırdı. E, milli aradan sonra bir sakatlık da yaşadı ama sakatlığı çok ciddi bir sorun olarak görünmüyor. Hatta şöyle söyleyelim, mesela son Borussia Dortmund Leipzig maçında da yoktu. Totalde de çok az oynuyor. on üç maç, iki gol, bir asist, üç yüz yetmiş dakika. Dolayısıyla ya o olacak ya da Anthony Martial için, Martial için özür dilerim. Fenerbahçe'nin girişimleri devam ediyor. E, Santrofor bölgesi ve tıpkı Timo Werner gibi kanatlarda da oynayabilen Fransız oyuncu için Fenerbahçe'nin girişimi sürülüyor. Bu sezon o da on sekiz maçta iki gol iki asist ama sadece beş yüz yetmiş üç dakika forma giyebildi. Onu da söyleyelim. Son olarak Çağlar Söyüncü ile ilgili konudan da bahsedelim. İspanya'dan gelen haberler pek de mutlu edici olmadı. Şöyle ki e, Simeone, ben onu göndermek istemiyorum. Zamanı gelecek, o da oynayacak dedi. Ama şöyle bakıyorum hemen son maç e, kime karşı oynamıştı Atletico Madrid diye şöyle bir göz atacağım. E, ve o maçta da Almeria'ya karşı e, oynamadı. Yine yedek sırasındaydı. Onu da söyleyelim. Bu da tabii e, oyuncunun e, gitmesine neden olabilecek bir unsur. E, şu anda Beşiktaş'ın da gündeminde, takibinde. Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.